Merhaba arkadaşlar. Sınıfta kalma ile ilgili tüm bilgileri ne varsa şimdi sizlere aktaracağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Hadi hemen videomuza geçelim. Sınıfta kalma kaldırıldı mı? Sınıfta kalma arkadaşlar şu anda şöyle belirtelim ki bununla alakalı resmi bir açıklama gelmedi. Yani sınıfta kaldırıldı diye bir resmi açıklama yok. Ama sınıf tekrar yapan öğrencide sorumluluk eklenmez. O nedenle sorumluluklar silinmediği sürece, sorumluluklar kaldırılmadığı sürece bu öğrenciler kesin olarak sınıfı geçecek arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yani sorumluluklar öğrencilere geçirecek. Eğer ki bakın burada şunu demiyoruz. Sorumluluklar silinmez, kaldırılmaz demiyoruz. Bu tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ama kendi düşüncem olarak da söylemem gerekirse bence sorumluluklar silinmez ve kaldırılmaz. Çünkü bu sorumluluklar boşuna eklenmedi ve okul müdürleriniz de sizlere sınıfta kalacaksın, işte sorumluluk şöyle oldu, böyle oldu diyor ama müdürlerinize de bu dediklerinden dolayı inanmayın. Çünkü sınıf tekrarı yapan bir öğrenciye sorumluluk eklenmez ve bu sorumluluklar da boşuna eklenmedi. O nedenle elbette bir anlamı var. Elbette sorumluluklar eklendiyse bunun da bir çıkarı olacaktır, öğrenciler için bir anlamı olacaktır. O nedenle sorumluluklar silinmediği sürece öğrenciler sınıfı geçecek. Bunu da sizlere belirtelim. Bu da bir diğer güzel haberimiz. Aslında baktığımızda sorumlulukların da silineceğini söylemeyiz. Çünkü sorumluluklar boşuna eklenmedi. Böyle bir hata olamaz. Sorumluluklar silinmeyecektir veya kaldırılmayacaktır. Büyük ihtimalle muhtemelen. O nedenle öğrenciler sorumluluklar silinmediği sürece sınıfı geçti diyebiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Gündemlere haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.